Babacığım, ne yapıyorsun? Hayırdır?
Hayır baba.
Merhaba. Tanışıyor musunuz siz?
Evet. Babam.
Oğlum, bu kim?
Melisa ben, nasılsın?
Oy. Vallahi başımıza taş yağacak. Halim oğlum, sen de mi kirli çamaşır işine girdin? Badegül nerede? Badegül ne olacak?
Ben buradayım Seyfettin amca.
Vallahi korku filmi görüyorum herhal. Durun. Siz toplandınız, nereye kaçıyorsunuz? Bir, iki, bu kız kim? Üç, o kadar bavul ne olacak?
Bavulu bilmem de baba. Arabanın lastiği patlamıştı. Arkadaşın yardıma ihtiyacı var diye Badegül'le geçerken yardımcı olalım dedik, durduk.
Halim tam lastiği değiştirdi. O sırada sen geldin. Böyle görünce de şaşırdın tabii.
Ha. <laughs> Ha. Bir garipseme oldu açık net.
Lastik tamamdır. Sen istersen var git yoluna. Bekleme daha fazla.
Eyvallah, seni gezi notlarımı alıyorum. Unutulmazlar arasına giriyorsun.
Eyvallah.
Sen de hoşça kal. Sen gelsene.
İlahi baba ya. Sen o kızla kaçacağım sandın değil mi?
İlahi tabii. Oğlum kız tanıyormuş gibi davrandı. Çok sıcakkanlı yani. Şişt. Yolda bulduğuna emin misin sen bunu? Ha? Samimi alak biz bunu.
Yok ya. Vallahi yolda geçerken gördük.
Bak Melisa bana ne verdi.
Hatıram olsun bebeğim. Ben hatıralara çok önem veririm. Yolda bir Melisa ile karşılaşmıştık dersini dinledikçe. E oldu. Hadi kaderde varsa görüşmek, neye yarar öpüşmek değil mi? Hadi.
Hadi Allah'a emanet kızım. Allah'a emanet. Önüne bak yavrum.
Ee, siz nereye böyle? Oy. Oy. Olur olur. Bahar geldi. Gezin tabii. Koca kış sıkıldınız, sizin de hakkınız. E hadi ben sizi tutmayayım. Benim de işim çok. Ha, sonra bir ara isterseniz ayrıntılı da konuşuruz tabii ama çok da şart değil. Konuşacak nesi kaldıysa bunun. Değil mi ama şimdi? Hadi ben de kaçtım. Siz de artık kaçar mısınız? Burada mı durursunuz? <laughs> Orasını bilmem. Hadi. Hadi Allah'a emanet.